Evet, Başçalan hesabının internetten yayınlandığı son ses kaydına geçeceğiz sevgili seyirciler. Bunlar dün akşamdan gelenler. Şu anda tekrar ses kayıtları başladı yayınlanmaya. Yani hakikaten ne diyeceğimizi bilemiyoruz. Bu ses kayıtlarının aslında varlığı da bizleri son derece rahatsız ediyor, bunu da söyleyelim. Ama ülkelerin bekasını ilgilendiren noktalara gelmiş durumdayız. Ee, bu sebeple bunları açıklıyoruz. Aslında bu kadar çok ses kaydının dinleniyor olması da geldiğimiz vahim durumu bir kez daha net bir şekilde aslında ortaya çıkarıyor. Evet, dün akşam gazeteci Metehan Demir'le eski Avrupa Birliği Bakanı olduğu iddia edilen Egemen Bağış'ın dini duygularla dalga geçtiği iddia edilen bir ses kaydından bahsediyoruz. Kur'an'daki bazı ayetlerle dalga geçilmesini protesto eden bir grupsa dün akşam Egemen Bağış'ın İstinye'deki evinin önünde giderek duruma tepki gösterdiler. Bugün her iki isimden de özür mesajı geldi sevgili seyirciler. Bir bakalım neler yaşanmış.
Başçalan hesabından yayınlanan ses kaydına göre gazeteci Metehan Demir'le konuşan AK Partili Egemen Bağış olduğu iddia edilen kişi dini duygularla dalga geçiyor. Her cuma sabahı Twitter'dan ayet paylaştığını söylediği iddia edilen Metehan Demir'e Egemen Bağış'ın o ayetleri Google'dan arayarak bulduğunu belirttiği ileri sürülüyor. Surelerle dalga geçmek için anlamsız sesler çıkartan ve Metehan Demir olduğu iddia edilen kişiye Egemen Bağış'ın o Almanca'ya döndü Metehan diyerek uyardığı ileri sürülüyor. Yine iddialara göre Egemen Bağış, Metehan Demir'in dinle ilgili esprilere gülerek karşılık veriyor ve çarpılacaksın diyor. İddialara göre Egemen Bağış, Metehan Demir'den kendisinin İstanbul adayı olacağını yazan Mahmut Övür'ün yazısından programda bahsetmesini de istiyor. Ses kaydında ayrıca Egemen Bağış'ın Aydın Doğan'ın evinde yemeğe davetli olduğunu da söylediği ileri sürülüyor. İşte bu ses kaydının ortaya çıkmasının ardından bir grup akşam saatlerinde Egemen Bağış'ın İstinye'deki evinin önünde basın toplantısı yaptı. Kur'an'daki bazı ayetlerle dalga geçilmesini protesto eden grup adına M H P Fatih İlçe Başkanı Ali Çolak konuştu.
Türkiye Cumhuriyeti'nde bakanlık yapmış olan Egemen Bağış'ın yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim hakkında haddini aşan konuşmalarını milletçe dinledik. Muhafazakar bir partide bakanlık yapmış bir insanın kendi partisinden azledilmesini bekliyoruz.